Evet arkadaşlar, ses sistemine o kadar özendik arabanın.
Yine bir gün.
Bu sefer de cam krikosu bozuldu. Biz şimdi bunu sökerken videoya çekemedik yağmurdan dolayı ama takarken çekmeye çalışacağım. Nasıl söktüğümü izah etmeye çalışacağım. İnternette çünkü hiç bir
Evet. Bak bu parça da bu şekilde takılıyor arkadaşlar.
videoyu bulamadık. Hangisi abi?
Şu var ya bak.
O parça ne işe yarıyor abi?
Ama yayını tamam. O yayın gergisini alıyor.
Bu şekilde. Tabii.
Halatın gergisini alıyor.
Anladım.
Baksana gresi kurumuş.
Kurmuş mu?
Kendisininki. Göster abi eski parçayı kırılana.
Evet, kırılan parçamız bu arkadaşlar. Yenisini aldık şu an.
Evet.
Bakalım tamiratını da yapıyoruz.
Yenisi de renk olarak farklı ama.
Farklı ama özellik orijinal.
Orijinal olduğu için.
Evet, bu arabanın ilk orijinal parçası ama o da işimizi görecek kıvamda.
Şu camın oturacağı tarafa.
Bak. Vur vur. Dikkat et, elini melini kesme. Ama
Mevzu bu. Ama yeni olduğundan mı artık biraz sert. Şöyle yapalım. Mevzumuz bu. Bunu tekrar gresleyelim sonra. En azından iyice içine alsın.
Sen ne yapıyorsun Murat abi?
Yayı kuruyor.
işte bunun yayını kuruyoruz. Kuruluş şekli. Evet.
Sanayiye gittik. Şunu yapmaya bizden 3000 lira para istediler.
İşte malzemen olacak.
Biz de malzemeyi bulunca kendimiz girişmek istedik. En azından bu videoyla el anahtarı tutan herkes kendi işini çözebilir.
Hop, yağmur da başladı.
İşte şansımıza da yağmur başladı.
Kapı kapalı mı?
Aracın kapısı kapalı da yağmur başladı.
Felaket bir yağmur yağacak belli.
Hep videolarımız yağmurlara denk geliyor.
Amatör bir çekim oluyor ama yapacak bir şey yok. En azından bilgilendirme amaçlı.
Evet.
Belki birine dokunuruz, faydamız olur.
Yayın kuruluşu da arkadaşlar bak bu küçük parça şu ufacık delikten geçiriyorsunuz. Şuradan. Böyle oturtuyorsunuz. Şu ufak parça arkadaki dişe geçmesi lazım. Tırnağa oturması lazım. Bu gerçek yaycı yayı.
Şu an oldu o zaman.
Evet yani.
Şimdi ben videoyu durdurayım o zaman bu takıldıktan sonra.
Tak abi. Yok abi, şu halatta geçirelim ondan sonra.
Şunu da bir takalım abi.
Tamam mıyız?
Şu an evet.
Tamam o zaman. Şöyle yapalım.
Önce onu takıp gergi sonra takalım istersen.
Zaten burada halatın yerleri var. Bunu
Bu şeyden çıkmaması lazım. Tırnağı vardı onun.
ama
Dur. Şunu bir çıkar. Şunu. Yayı.
halatı mı?
Halatı çıkar. Dur.
Tamam.
Şimdi bunu büktüğümüzde şu altta yer var ya.
Ama
Şimdi geçir halatı abi.
şöyle olacak abi. Bir saniye.
Bir dakika.
Ama
Bundan da geçireceğim tabi.
tamam.
Pense falanla tornavidara gerdir.
Yok.
O-ring şey var ya, onunla yapsan.
Şöyle yapalım o zaman.
Heh, şuradaki pense yardımıyla veya tornavida yardımıyla.
Öbür tarafa da geçirmemiz lazım. Bu sona mı geldi abi?
Yok. Evet, o sonunda şu. Oraya da geçirdik mi? Evet. Şu an kurulum tamam.
Evet, şu şekil oturmuş oldu.
Fişini takıp deneyelim abi mi?
Aynen.
Şimdi montaj mı yapacaksınız?
Alalım. Şu an bir deneyeceğiz. Ondan sonra montajını yapalım.
O zaman. Evet. Şu an
Ver bakayım.
Tut abi sen. Bir saniye.
Sen sağlam tut şöyle.
Ver bırak bakayım bir.
Şu an
Mevzu bu. Evet.
yani aktif olarak çalışıyor değil mi Ali Usta?
evet, şu an çalışıyor.
Aynen öyle. Doğru yoldayız.
Şunu ortaya alalım abi. Evet.
Vallahi hakkını helal et. Hep sana iş yaptırıyoruz. Yağmurlu havalarda yaptırıyoruz ha. Üstün ıslanıyor ama. Artık sana bir tane.
Var arkadaşlar. Montaj sırasında da yine bilgilendireceğiz sizi.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurup durdurup devam ettiriyoruz. Şu an Murat abi rötuş yapıyor gres yağıyla. Nasıl abi, bir anlatır mısın? Bu yağın özelliğini ilk defa bu renk gres yağı görüyorum.
Bu yağın özelliği eksi 20 dereceye kadar soğukluğa dayanması, artı 300 derece sıcaklığa dayanması ve artı yapmış olduğumuz yerde, yani uygulamış olduğumuz alanda uzun ömürlü bir Şey sağlaması, sistem sağlaması ve sistemin aktif, yani daha hızlı, daha temiz, daha düzgün çalışmasını sağlaması. Diğer gres yağları gibi kir, pas, pis toplamaz bu. Ve mekanizmanın daha rahat çalışmasını sağlar.
Yağmurun olmadığı bir gün aslında o dört kapıyı söküp komple yağlamak lazım.
Tabii yağlamak lazım.
İleride.
Aslında genelde yapmak lazım. Yani bu cam kirikolarının bozulmalarındaki en büyük sebep makaraların ve sistemin aşırı toz, pislik kaplaması, zor açılıp kapanmasından dolayı kasıp kırılmaz.
Evet, durduruyoruz yine.
Evet.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, sökümünü gösteremedik. Yağmur yağıyordu, alelacele söktük ama size nasıl olduğunu buradan göstereceğim. Şimdi bu parça normalde içeride.
Gözüktüğü kadar zor değil zaten.
Değil. Şu şekilde şurada bağlantı noktaları var. Şurada, bir de burada. Bu üç vidayı söküyorsunuz arkadaşlar. Sonra dışarı alıyorsunuz. Bu şekilde çıkarıyorsunuz. Tamir parçaları şu. Bu bir de üst makara. Bizim bunlara ihtiyaç duymadık. Bunlar zaten iyiler. Sıkıntı yok. Biz sadece camı indirip kaldıran mekanizmanın plastiğini aldık. Yerleştirdik. İşte yağladık. Şu an montajına geçiyoruz. Evet.
Yağmur bastırmadan yapalım değil mi abi?
Evet, yağmur bastırmadan yapmamız gerekiyor. Şunu yapalım. Tabii şu kabloyu takmayı unutmayın. Çünkü mekanizmayı çevireceğiz. Kablo yukarıda kalıyor. Evet, orayı oturtturduk, burayı oturtturduk.
Bunları sökelim abi, zaten üstüne şey yapıştıracağız ya. İzolasyon.
Buraya yapıştırmayacağız, kalsın bunlar.
İç kısma yapışır, burada olmaz. Sökümü de kolay, montajı da kolay, tamiri de kolay arkadaşlar. Hiç zor değil. Sadece
Gözüktüğü kadar sıkıntılı değil.
yeter ki isteyin. <laughs> Yapabilirsiniz yani.
3000 lirayı düzdükten sonra ustalık gelişti.
Evet, artık aracımızı kendimiz tamir ediyoruz. Her şeyini. Böyle ufak tefek işlere ustaya gitmeye, sanayiye gidip eklemeye gerek yok artık arkadaşlar. Şunu şöyle alalım. Engel olmasın bize. Oha. Ya. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım biz bunu.
Kaç anahtarla sıktın abi sen onu?
10. 10 pipo yeterli veya lokma, ne varsa elinizde.
Dur abi sana şöyle destek olayım.
Peki camı nasıl oturtacaksın abi sen ona?
Oturtacağız şimdi. Acele yok. Her şey sırayla. Şimdi camı oturtturabilmemiz için önce kontağı bir açalım arkadaşlar. Bir kontağı açar mıyız?
Kontak Ali'deydi.
Mekanizmayı aşağıya alıyoruz. Görebileceğimiz bir yere. Şu camın geleceği nokta. Şu an bizim camımız. Bir bez var mı? Elimi bir sileyim cama sürmeden.
Çıkar ver abi istersen. Şimdi her halükarda yağlanır o.
Evet.
Tersine çıkar.
Camı yağ etmeme adına ellerimizden eldiveni çıkardık. Şimdi cam kasmış bir şekilde yukarı çıkarken.
Geleyim mi?
Gel bakalım. Evet.
Bu kadar sıkı olması normal değil abi.
Evet. Normal değil.
İndir o tarafı, o tarafı indir, o tarafı indir, sen o tarafı.
Evet, şu şekilde önce camın şeyini almamız gerekiyor arkadaşlar. İndirelim.
Kasıntısını.
Al kasıntıyı. Dur. Camı takarken de camın iç kısmında fitilleri var arkadaşlar.
Kızaktan çıkmamasına gayret gösterin.
Evet. O fitilde dursun. Buradaki fitile oturdu mu? Evet, camın şu anki şekli bu.
Siz şuraya oturtacaksınız değil mi?
Tabii tabii.
Evet doğru.
Şu an
Şurada bak zaten tırnak var. O tırnak şu camın
Pardon.
evet.
burasına geçecek.
Evet, o yüzden camı biraz daha şu şekilde bana doğru ittirmen lazım. Şu iç.
Hı, o tarafa gelmiyor.
Burada kızak var. Kızağa girmesi lazım cam. Bir kaldırabilir miyiz yukarı?
O tarafa
Kaldıralım. Kaldıralım.
başka bir yere mi geçti acaba? Bak bakalım.
Yok. Kızağa geçiyor.
Senin arabada da başımıza gelmişti ya.
Evet.
Bir şey mi engel oluyor acaba orada?
Kendi kızağına oturması lazım. Evet. Şu an
Evet, şu an kızağa doğru sanki geldi gibi.
Bak abi o tırnağa.
biraz ittirmen lazım. Şunu şöyle kaldıralım hafif.
Nasıl?
Camı şu şekilde bana doğru ittirebilir misin Ali?
Hı?
Bu tarafa doğru ittirebilir misin?
Gelmiyor abi işte ittiriyorum da gelmiyor.
Şey yapalım, biraz yukarı çekelim. Çünkü burada fitile oturması lazım.
Başka abi bence başka bir yerde.
Ve burada fitile oturmuyor.
Tamam abi o zaman oraya oturtalım. Gel. Yukarıdan aşağıya. İbo camı nasıl bozduysa.
Evet.
Bak abi.
Tamam, şu an cam oturdu. Bu şekilde indirmeniz gerekiyor.
Şimdi oldu. Evet, şu an oldu. Fitile geçirdik. Şuraya geçiriyoruz arkadaşlar.
Şu an evet.
Oldu mu?
Evet, tırnak oldu.
Kontağı kapatmıştım. Bak bakalım geri aç.
Hadi bismillah.
Bir yukarı aşağı yapalım bakalım. Bu kadar.
Şu an camımız
Rahatladı, gördün mü?
İşte demek ki o tırnak kırıldığı için.
Bozulmadan önce de uyarmıştım seni. Bu cam çok kasıntılı gidiyor.
Evet. Evet.
şu an tamam arkadaş.
Beni 3000 liradan kurtardınız ya.
Evet, bir viski ısmarlarsın.
Aynen. <laughs>
<laughs> Alkole hayır.
Sen içme, biz içeriz.
İçmeyeceğiz biz.
Gargara yapacağız.
Arabaların lastiklerini sileceğiz birader, iyi parlatıyormuş.
<laughs> Aynen.
Evet.
Tamam.
Şu an tamam. Döşemeyi takacağız.
Hemen
Döşemeyi de getirelim. Bir de hazır açıktayken şu kondansatörleri nasıl yaptığımızı gösterelim arkadaşlar. O kapı mitrençlerini bağlarken kullandığımız şuraya kadar orijinal gelen kabloları şu fişe kadar.
Evet, daha önce kabinleri bağlarken kondansatörleri.
Buradan sonrasını işte kondansatörü mitrençlerden ayırıp izolasyonunu biz yaptık. Uçlarına pabuç lehimledik. En azından bir yere deyip
Şimdi kapımıza bir de izolasyon malzemesi arka kısma koyacağız. Bir parça görünen kısmına şuraya koymayalım.
bence gerek yok ama siz bilirsiniz. Bence gerek yok.
Tamam.
Orada kalınlık yapmasın bence.
O zaman şeyi alalım. Döşemeyi alalım abi.
Evet.
Döşeme nerede?
Döşeme içeride.
He, şeyi takalım.
izolasyon iptal o zaman.
Hı hı. İzolasyon etti.
Kapı cam çıtasını da
Yani çünkü yarıya kadar zaten kaplamışlar. Aşağısına da bizdeki izolasyon çift taraflı bantı var. Sökmeye çalıştığın zaman karşı tarafta sıkıntı yaratıyor.
Olmaz.
Yarın bir gün bir onarım esnasında
Şunu da silmeyelim mi takarken?
neresini?
İçlerini falan nasıl açmışız?
Bakalım.
Toz, pislik var.
Bence gerek yok. Şimdi ellersek çamur olur. Bence hiç gerek yok. Çamur yok çünkü. Toz.
Ha, iyi o zaman.
başka bir ters olmasın.
Yok, kapı döşemesi geçiyor ya şurada.
Dur bir dakika, önce buraya geçireyim. Bunlar var. Evet, şu an cam çıtamızı da oturtturduk.
Okey.
Evet, kaldı döşememiz.
Kapı döşemesini getirelim.
Döşemeyi al gel abi.
Evet, döşememiz de geldi şimdi.
Evet, şu an döşemeyi söken arkadaşımız da kendi <laughs> işçiliğini gösterecek bakalım. Döşememizi takıyoruz.
Düğmeyi niye çıkarttın?
Üstten takacaksın ya.
Yok, alttan.
Alttan geçtin ya, öyle mi?
Hı hı.
O taktığınız
Cam düğmesi.
Cam düğmesi.
ha, cam düğmesi, anladım.
Kontağı kapatır mısın abi orada?
Hemen
Kablonun içine. Bunun biraz
tutuyoruz lan.
kapı halatı biraz alengirli geçme bir parça.
Halatı göster.
O yüzden
Şöyle görebilseydik
Şu buraya geçme tırnaklı ama bunu tam oturttuğunuza emin olmanız gerekiyor. Süper.
Şu an olduğu gibi.
Evet.
Şu an tak oturdu.
Evet.
Bunu yukarıdan geçiriyoruz önce köşelerden.
Dur. Oturmadı.
Nasıl? Dur abi. Geçmediği takdirde biraz güç kullanabilirsiniz tabii.
Yok, tamamdır. Yer şöyle.
Altlarda iki tane vidası var. Bir tane burada kapı kolunun burada vidası var. Şöyle göstereyim. Kapı kolunun burada bir tane vidası var. Bir tane de kapı açma mandalının içinde vidası var. Bunun dışında bu 1, 2, 3, 4 vidayı söktüğünüz zaman klipslerden çektiğinizde açılır.
Kapak gel.
Bundan sonrasına artık bir şey kalmıyor. Hoparlörün yerine takacağız. Vidaların yerine takacağız. Bu kadar.
Elinize kolunuza sağlık, emeğinize sağlık.
Güzel günlerde kullan. Yalnız camın inip kalkması için yani daha iyi şu aradaki fitillere silikon bazlı spreyler var.
İnşallah.
Onlardan sıkarsan kayganlaştırmayı daha iyi sağlar. Daha seri açılıp kapanmayı sağlar.
Tamam, onu da bir ara yolumuz düşerse alırız inşallah.
Evet.
İnşallah arkadaşlara güzel bir video çıkarabildik. Biraz amatör oldu, kusura bakmasınlar.
Ama hiç yokları iyidir yine. İnternette hiç yok hiç yok.
En azından hani söküm takımını bilgi amaçlı insanlar görüp de kendileri de sökebilirler diye düşünüyorum ben.
Çünkü internette buna dair hiçbir video yok.
Yani aracımız Renault Modus 2005 model. Standart zaten değil mi? 2004-2008'in kapı döşeme sökümü bu şekilde oluyor.
Evet. Bir de bildiğim kadarıyla skeniklerle aynıymış bunlar.
Scenic, Renault Scenic anladık. Evet Murat abi. Emeğine sağlık abi.
Rica ederim kardeşim.
Diyeceğim bir şey var mı abi?
Güzel günlerde kullan. İnşallah arkadaşlara da bilgilendirmiş olduk.
Teşekkür ederim.
Kendi çabalarıyla, emekleriyle yapmak isteyen arkadaşlara takıldıkları yerde videoya yorum yapıp yapabilirler. Sormak istedikleri bir şey de varsa elimizden geldiği kadar yönlendirmeye çalışıp cevap veririz.
Buradaki vida şu kapağın altında kalıyor arkadaşlar. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim.
Evet.
Sonra vidayı arayıp bulamamazlık olmasın.
Tırnaklı oturdu.
Bu kapak sökülecek. Evet. Takıldıkları noktada yorum yazabilirler. Yorumla bilgilendirme yapılabilir.
Ben kapatıyorum artık. Çok da uzun süre oldu zaten.
Tamam kardeşim, hayırlısı. Evet. Herkese hayırlı.
Elinize emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Afiyet olsun.